Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi burada dikkat edersen hemen böyle bir 5 vakit içerisinde bak şurada bir 5 ve şurada da bir 5 rakamı var. 5 vakit içerisinde böyle hani böyle ufak tefek böyle tepe gibi yerler var. Bak dikkat eder misin? Şöyle 3 tane sanki böyle 3 tane tepe gibi yerler var ve böyle aradan deniz mi görünüyor desem, aradan su mu görünüyor desem böyle bir yer çıkmış burada. Neyse bu böyle. Yani su olan bir yer, böyle bir yere gideceksin. Belki deniz, belki göl falan, böyle ne bileyim manzarası falan olan bir yer olabilir. Diyor ki buraya da diyor sen diyor 5 vakit içerisinde gideceksin diyor. Şimdi burada aslında önünde güzel bir yol açılmış gibi görünüyor. Şimdi bu yolda diyor ki sen bu yola giderken bazı hayallerim var diyor. Şimdi bu hayallerin hani gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi, olur mu, olmaz mı? Biraz kafanda soru işaretleri var ama dikkat edersen şuradaki kaplumbağayı gördün mü? Belki böyle bir yerde ev almak falan gibi bir hayalim varsa oraya doğru yaklaşmış. Bak, bak kaplumbağa, kaplumbağanın arkasında ördek. İkisinin arasında soru işareti diyor ki yani sorularının cevaplarını bulacaksın. Adının içinde E ve S harfi olan mesela Enes gibi falan. Ensar, Enes ne bileyim onun gibi. E ve S harfi olan birinden haber bekliyorsun. Zannediyorum ki bu haberin 5 vakit içerisinde gelecek gibi görünüyor. Şimdi burada bir dikkat et, bir sokak, hani eskiden böyle sokak lambaları, şimdi var mı bilmiyorum ama eskiden böyle sokak lambaları olurdu ya. Şimdi burada diyor ki bak hayallerinin, şuradaki hayallerin, isteklerinin üzerinde bir lamba. Yani ne demek oluyor? Diyor ki bunlar aydınlanmaya başlıyor diyor. Bu isteklerin, bu arzuların senin olacak diyor. Burada bir araba çıkmış. Ufak bir araba, ufak bir arabayla gidilecek olan bir yol. Açılmış yolun. Yolla alakalı güzel kısmetler de çıkmış. Yani eğlenceli, güzel, güzel vakitler geçireceğin süreçlere giriyorsun diyor. Yani artık sanki böyle evet hayatın böyle zor taraflarını gördün. Böyle biraz da artık eğlenceli ve güzel taraflarını göreceksin diyor. Şimdi hemen fincanın içerisinde bak dikkat edersen kanatları falan olan bir varlık çıkmış bak. Ama düşmüş sanki bak, bakar mısın? Dizlerinin üstünde bak. Dizlerinin üstünde, kafasında tacı var ama kanatları da var. Yani böyle ne gibi diyeyim? Böyle belki çok çalışıyorsun ve bundan dolayı yoruluyorsun ve çok iyi bir insansın. Ya da böyle bir sanki böyle bir peri gibi falan da görünüyor ama bilemedim yani. Şurada da bir 3 vakit var. 3 vakit içerisinde Diyor ki bazı güzelleşmeler olmaya başlayacak hayatında. Bir 3 bir de altılı vakitlere dikkat et. Bak kocaman bir 6 rakamı var. Üçlü ve altılı vakitlere dikkat. Belki de böyle hani düşmüş düşmüş gibi görünüyor ya. Belki de böyle hani zor durumda olanlara yardım ediyorsan, belki hayvanlara, belki insanlara, yani böyle yardımlar yapıyorsan belki üçlü altılı vakitlerde bunların karşılığını alacaksın gibi görünüyor. Yani böyle hemen anında da tabii karşılığını almıyorsun ama alacaksın, merak etme. Şimdi burada diyor ki çok güzel bir yunus balığı çıkmış. Maddi açılardan bir rahatlama yaşayacaksın. Eline toplu bir para geçecek belki de. Burada şimdi şuradasın ve etrafına sarmış olan beyaz bir yılan. Senin sağlık problemlerin varsa diyor ki bu sağlık problemlerinden şifalanmaya başlayacaksın. Etrafında bir şifa enerjisi var. Yani böyle etrafın sarılmış ama bir şifalanma enerjisiyle sarılmış. Bak çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Yani böyle bakış açıların değişiyor sanki. Etrafın biraz genişlemiş gibi görünüyor. Görüyorsun değil mi Daisy deli, çatlak Daisy'yi. Etrafın böyle <laughs> kötü baktı. Etrafın böyle kapılar açılmış ve o kapılar hani diyor ki hayatına böyle diyor etrafına, etrafındaki insanlara, olana, bitene, olaylara, her şeye böyle daha bir geniş açıdan bakmaya başlıyorsun artık diyor. Bir kere kendinle alakalı çok güzel bir yol planı çizdin ve bu yol planını sadece gerçekleştirmek kaldı önümüzdeki günlerde. Ama diyor ki gerçekleştireceksin çünkü çok fazla kapılar açılıyor önünde. Hemen mesela yakın zamanda muhtemelen eşinin ailesiyle ilgili birleşmiş olan yüzüklerin böyle artık bir düğün gibi böyle kalabalıkların içerisinde onların mutlulukları, yani böyle kalabalık ortamlara katılacaksın gibi görünüyor. Bak arıyı gördün mü? Arı gibi de çalışkansın ve arı kadar da kısmetli olacaksın, merak etme. Arılar ne yapar? Dağ tepe uçar <laughs> değil mi? En yüksek tepelerdeki giderler çiçekleri, en temiz çiçekleri bulurlar, onların özlerini alırlar. İşte sen de böyle arı gibi çalışkansın ve diyor ki bu çalışkanlığının da karşılığını alacaksın diyor. <clears throat> Yalnız şimdi bazı insanlarla ilgili de kafanda bazı soru işaretleri uyanmaya başlamış. Yani acaba olabilir mi ki? Acaba bu böyle mi ki? Bu bana bunu mu demek istedi? Bu evet bunu yapıyor ama bunu neden yapıyor falan gibi biraz sorgulamalar başlamış senin kafanda. Çok ani gündemlere, ani haberlere, ani değişikliklere açık olacaksın. Bak burada bir yalancı meme çıkmış, gördün mü? Biz şimdi yalancı memeyi neden kullanırız? Oyalamak için değil mi? Hani bebekleri, çocukları biraz oyalansın diye. Burada diyor ki şimdi dikkat et diyor. Böyle Belki para konularında, belki iş konularında birileri böyle geçiştiriyor olabilir seni. İşte burada dikkat et diyor. Burada hani burayı bir fark et diyor. Hani birilerinin seni böyle geçiştiriyor mu acaba? Ne bileyim bir yerde alacağın vardır ama mesela alacağını bir türlü alamıyorsundur. İşte bugün yarın, bugün yarın, bak burada yalancı meme çıkmış ya. Burada diyor ki işte seni geçiştiriyor, seni oyalıyor diyor. Oyalama taktiği diyor. Bunun bir farkına var. Şimdi burada hayatında böyle gerçekten domuz gibi birisi var. Bakar mısın? Kocaman pembe domuz. Hani böyle adının içinde de bir R harfi var gibi görünüyor. Adında soyadında bir R harfi var. Şimdi burada diyor ki hani böyle çok da bir de T harfi de çıkmış bak. Bu diyor çok da kötü biri değil ama diyor. Böyle hani domuzlar mesela ne yaparlar? Çok konuşurlar değil mi? Belki de çok konuşan biri. Belki de boş konuşan biri. Belki de konuşmalarıyla senin kafanı şişiren biri. Belki de biraz böyle fesat, haset biri. Sen bunun farkındasın. İşte bundan dolayı belki de <laughs> bunu böyle görüyor da olabilirsin. Ancak bak diyor ki domuza burada birisi var. Elinde böyle bir parça, hani biz koyunları peşimizden gelsin diye böyle elimize bir parça ot alır da böyle yapar çekeriz ya mesela, biz küçükken yapardık. Dedemin vardı. Burada diyor ki bu da diyor bu domuzu bu da böyle oyalıyor diyor, işte elinde otlarla onu çekiyor, oyalıyor onu diyor. Bunun dışında çok ani gündemlere açıksın. Unutma, çok sadık böyle sevdiğin eski bir dost, çok güzel bir karşılaşma yaşayacaksın diyor. Bak minik bir köpek, böyle birbirinize sarılıyorsunuz falan diyor. Çok güzel bir sürpriz bir karşılaşma olacak bu. Yani böyle çok sevineceksin, işte ne bileyim eski konular. Zaten biraz böyle hadi ne olabilir burada? İşte bu senin birazcık böyle çocukluk travmalarını biraz ortaya çıkartabilir. Burada diyor ki ama diyor bak bunlar sürekli evet karşına çıkıyor olabilir ama diyor sen burayı şifalandırmadığın için bunlar senin sürekli sürekli karşına çıkıyor diyor. Şimdi biz bir geçmişle alakalı bir problem bizim tekrar tekrar karşımıza çıkıyorsa işte bize niye? Çünkü bize bir fırsat daha veriliyor ki biz bu fırsatta orayı iyileştirelim, orayı toparlayalım. Ondan sonra yolumuza daha sağlıklı olarak devam edelim. Şimdi burada bir kartal çıkmış. Kartalın arkasında sanki böyle bir kısmet var. Devlet kapısından, devletle alakalı devlet kapısından alman gereken bir şey var ama ne zamandır böyle alamadın ya da böyle bir para beklentin var işte gelmedi. Diyor ki bu diyor evet biraz daha vakit var ama gelecek, merak etme. Çok büyük ses getirecek haberler alacaksın. Şansın inanılmaz açılıyor.
Bazı konularla ilgili bir şeylere merak sarabilirsin bugünlerde. Diyor ki burada o meraklandığın konular neyse onlarla ilgili derin araştırmalar yapacaksın. Burada duruyorsun, elini suya sokmuşsun. Dikkat eder misin bak? Balıklar üstüne üstüne kendiliğinden atlıyorlar. Şurada bir kadın var. Kadının yüzü belli değil. Böyle birazcık zayıf gibi. Yani böyle biraz kemikleri sayılıyor gibi. Yüzünde bir maske var. Bak görüyor musun böyle? Hani bu şöyle olabilir. Bu kadının senin kimse artık bunu seni çok sevdiğini zannediyorsundur. Ama aslında senin arkandan konuştuğunu öğreneceksin. Minik bir yılan var çenesinin altında. Biraz hayal kırıklığı yaşatabilir. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi burada diyor ki senin dışarıda bir kısmetin var. Dışarıda uzak yerlerde görüyor musun? Bak yumurta. Dışarıda uzak yerlerde bir kısmetin var. Kısmet içinden kısmet çıkacak. Ama bu kısmet sana nasıl gelecek? İşte sen belki de uzak yerlere göç edeceksin. Önümüzdeki günlerde, yani önümüzdeki yıllar içerisinde 1,5 yıllık gibi bir süreç belki de. Çünkü biraz zaman var. Diyor ki birisiyle bak oturuyorsunuz, bir miras var. Bu miras size geliyor ve karşılıklı oturuyorsunuz. Buna karar vereceksiniz ve uzaklara gitmek gibi bir durumunuz olacak. Şimdi burada bir bak koca bir tavuk çıkmış, görüyor musun? Kocaman bir kuş bir şeyler yiyor. Diyor ki sana işte devlet kapısıyla alakalı müjdeli güzel haberler. Çok rahatlayacağın süreçlere giriyorsun. Ne dedik demin? Hayatın tatlı taraflarını görmeye başlıyorsun. Şurada sipsivri burnu olan birisi çıkmış, gördün mü? Bak bir erkek gibi görünüyor. Böyle çene yapısı biraz böyle alt, hani böyle alt çenesi biraz daha yok gibi. H harfi birinden bir yol haberi alacaksın. Yani H harfli birinden alacağın bir haber biraz seni şaşırtabilir. Hatta ne bileyim böyle acaba şöyle düşünebilirsin. Acaba bir yol var, buraya gitsem mi gitmesem mi, nasıl olacak falan gibi bazı düşünceler gelebilir aklına. Evet, kalabalık ortamlara gireceksin, dışarılarda uzaklarda olacak bu. Ama kısmetlisin, şansın bahtın açık. Bak görüyor musun? Balıklar, kısmetler, bolluğun bereketin artıyor. Daha şanslı süreçlere giriyorsun. Çok büyük adımlar atıp, yani büyük hedefler koydun kendine ve o hedeflerin içinde büyük adımlar atmaya başlayacaksın diyor.
Şurada sevinçli bir haber, para konusuyla ilgili sevinçli, müjdeli bir haber geliyor. Birbirine sarılmış insanlar var gibi görünüyor. Evet, sıkıntıların böyle ani bir patlama ve ardından sıkıntılarının geçmesi gibi bir durum çıkmış. Bakalım kartlarımızda ne çıkmış. Şimdi burada diyor ki sen diyor hayat, yani şimdi bakış açıların falan değişiyor ya. Hayatınla ilgili böyle bir farklılık arayışı içerisine girmişsin. Burada diyor ki evet diyor işinde, gücünde, hayatınla ilgili iş, para, kariyer konularıyla ilgili büyüme yaşayacağın bir zamanın içerisindesin. Ama eski konular tekrar gündeme gelse de ortak noktada buluşmayı başaracaksınız. Doğru iletişimler kurarak diyor. Sadece biraz sabırlı olman gerekiyor. Biraz sabredersen diyor ki sana çok güzel destekler göreceksin. Patronlardan, birlikte iş yaptığın insanlardan. Çünkü bir güçlenme dönemine giriyorsun. Evet, maddi bakımlardan güçleneceksin ve senin için maddi konularda güçlenmek özgürleşmekle aynı değerde. Yepyeni başlangıçlar yapma planlarım var ama biraz kafa karışıklıklarım var. Bak şimdi burada diyor ki kendine güven diyor. Çünkü etrafındaki gizli düşmanların ya da böyle iyi olmanı istemeyen bir takım insanlar yok yapamazsın, sen mi yapacaksın, nasıl olacak falan gibi konuşmalar yapıp seni caydırmaya çalışabilirler diyor. Ama sen planlı olur, planlı hareket edersen bu yenilenme döneminde çözüm yolları gelecek diyor. Sadece Rabbine güven, maneviyatın güçlü diyor ve ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Diyor ki sana daha konforlu, daha güzel, daha rahat edeceğin bir hayata çekiliyorsun diyor. Yani senin için her şey aslında yoluna girmeye başlıyor. Sadece kendine güven, kendi aklınla, fikrinle ilerle. Ha böyle fikir alabilirsin, destek görmeyi isteyebilirsin. Ama kendi aklınla, fikrinle ilerlemek, herkese sor ama sonuçta kendi aklına güven. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.